Hatay Büyükşehir Belediyesi Arsuz, Belen ve İskenderun ilçelerinde yaşanan yangın felaketinin yaralarını sarmaya başladı. 9 Ekim Cuma sabahı ormanlık alanda başlayıp 3 ilçede yerleşim yerlerine sıçrayan ve güçlükle kontrol altına alınan yangının yaralarını sarmak için kolları sıvayan Hatay Büyükşehir Belediyesi 300 hektarlık alanda etkili olan yangından zarar gören vatandaşların evlerine ziyaret gerçekleştirerek yardım kolisi dağıttı. Hatay Büyükşehir Belediyesi Sağlık ve Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığı'na bağlı Sosyal Doku ekibi tarafından zarar tespiti ile aile bireylerinin kişisel ihtiyaçları için raporlar hazırlandı. Büyükşehir Belediye Başkanı Doçent Doktor Lütfü Savaş'ın hediyesi olarak hazırlanan kolilerin dağıtımına Genel Sekreter Yardımcısı Taygun Cantürk de katıldı.
Veri çıkarız. Siz de görürsünüz zaten. Böyle çok şey yapan yeri yok. Şöyle göstereyim abi mesela. Tamam ama bir şey yok diyorsunuz ya. Bak. Bu kadar da mütevazidir yani. Bir şey yok diyor. Gel gel arkadaş. Bir şey yok diyor yani. Gel. Canımıza sağ olun. Biz takip ediyoruz derginin orada. 20 dakika içinde bize sıçradı.
Cantürk, felaketten zarar gören vatandaşların evlerinde inceleme yaparak sosyal doku ekibine eşlik etti.
Orada burada kalıyoruz. Kaç çocuk var?
Yapılan ziyaret ve yardımlardan dolayı memnun olduklarını dile getiren vatandaşlar sağlanan desteklerden dolayı teşekkür ettiler.
Günlerde de terk etmiyoruz, devam ediyoruz yardım etmeye.